أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.
Allah için doğru bildiğinden hiçbir zaman için şaşma. Yanlış yoldaysan bile, bak bak ne diyorum, yanlış yoldasın ama bu yanlışı doğru biliyorsun. Bu yanlışı doğru biliyorsun, ondan dönme. Örneğin bir cahiliye ortamında olduğunu düşün. Allah muhafaza etsin sizleri de bizleri de. O cahiliye ortamında bile yanlışsan kardeşim o doğru bildiğinin yanlışına yapma. Örneğin bir adam düşün, tarikatçı. Kendince yolunu doğru biliyor. Bu adam samimiyse şayet o yola yanlış yapmaması lazım. Öyle inanıyorsa, bakın ne demek istediğimi anlamaya çalışın değerli kardeşlerim. O yola inanmaya çalışıyorsa, o yola inanıyorsa onun zıttına yapması yanlıştır. O hocasının dediğinin dışına çıkması yanlıştır. Ona göre ha Allah katında doğrudur lakin o yanlış yapmıştır o hocayı. Niye? Ulan arkadaş sen buna akide etmişsin. Sen buna itikad etmişsin. Sen neden dolayı bunun aksini yapıyorsun ki? Kendi akidene ters yapıyorsun. Ateist bile olsa ne olması lazım? Ateistliğe inanıyorsa, Allah'ın olmadığına inanıyorsa hocaların yanına geldi mi samimi olması lazım. Ben inanmıyorum demesi lazım. Sırf hocalardan dolayı ya ben onlardanmış. Bu münafıklıktır. Bu hem ateisttir hem münafıktır. Daha büyük bir sıkıntı. Şimdi Firavun ne yapıyor? Kendi kanunları, kafir mi kafir, tağut mu tağut, ama kendi kanunlarının zıttına çıkıyor. Kendi yasasının zıttına amel yapıyor. Kendi yasası neydi? Tüm çocukları kesmesiydi. Tüm çocukları kesmesiydi. Tabi her şey bir kader üzerine de bununla beraber kendi yasasının zıttına bir amel yaptı. Ne yaptı? Musa'yı öldürmedi. Musa'yı aldı, besledi. Aleyhissalatu vesselam. El mühim aziz kardeşlerim, her şey bir kader üzerinedir. Bu kendisi sonra ellerini dizlerine vuruyor da iş işten geçiyor. Firavun'un eşi Asiye annemiz tabi iman ediyor. Biz bunu alalım diyor. Bize göz aydınlığı olsun. Müfessirlerden bazıları diyor ki senin ısrarın olmasaydı ben almazdım. Benim bundan dolayı bana göz aydınlığı olmasını istemiyorum. Sen istiyorsun diye alıyorum. Sen istiyorsun diye, ben sevdiğimden dolayı değil, sen sırf istiyorsun diye ben alıyorum diyorlar. Bazı müfessirler tabi bu adam bakın burada kendi yasasının zıttına bir amel yaptı. Kendisi tabiri caizse eliyle yaptığı helvayı ne yaptı? Yedi. Bu adam samimi değil. Bu adam iki yüzlü. Bu adam gerçekten sıkıntılı. Kavmini kandırdı bu adam. Kavmine ne söz vermişti? Çocukların hepsini keseceksiniz. Niye kesmiyorsun öyleyse? Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum değerli kardeşlerim? Ondan dolayı aziz kardeşim, değerli abim, doğru bildiğinin hiçbir zaman dışına çıkma. Velev seni dünyadan sürgün etseler bile. Ben bunu böyle doğru biliyorum. Kendimce doğru budur. Ben doğru bildiğimi yaparım. Yanlış olduğunu öğrenene kadar. Doğru bildiğimin dışına çıkmam. Doğru bildiğimin aksine yapmam. Doğru olan buysa bunun olması lazım. Bunun aksi bak, yaparsan sen samimi değilsin. Yaparsan sen kendi bilgin, akidenin zıtına bir şey yapmışsındır. Vallahi sen de kendinin samimi olmadığını biliyorsun. Sen de kendinin yalancı olduğunu bilirsin. Sen de kendinin ne kadar arkadaşlarını kandırdığını bilirsin. Ondan dolayı doğru bildiğinin dışına çıkma. Allahu Teala bize ondan dolayı nasıl derslere başlıyoruz? Ya Rabbi bize Hakkı hak olarak gösterip hakka tabi olmayı nasip eyle. Batılı da batıl olarak gösterip batıldan uzaklaşabilmeyi nasip eyle.
إليك أنت صباحي.